Çayınızı kahvenizi alın. Dizi film konuşuyoruz. Eğer ne izleyeceğimi bilmiyorsam o zaman Netflix açıyorum genellikle. Orada bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Chelsea kurabiyeme halleniyor şu an. Çek burnunu oradan. Mesela dün Onur'la bir film izledik. Ballad of a Small Player diye. Colin Farrell oynuyordu bu arada. Kumar bağımlı olan bir adamı oynuyor. Ve artık böyle dibi falan görmüş yani. Kapak fotoğrafına bakınca eğlenceli bir film olacağını düşündüm. Fakat filmin ilk 15 dakikasında falan gerilmeye başladım. Bayağı psikolojik gerilim bir filmdi. Tavsiye ediyorum bu arada. Güzel bir film. Güzel vakit geçirirsiniz, eğlenirsiniz yani izlerken. Eğlenmekten kastım ama böyle gibi bir eğlence değil. Çok güzel bir çizgi film önereceğim size. Güzel kokulu çiçekler zarafetle açar. Bir uzak doğu yapımı, bir Japon yapımı. Ana karakter erkek, bir tane de kız giriyor daha sonrasında ve bunların işte arkadaş çevreleri falan. O kadar tatlı ki yani böyle liseye giden gençler bunlar ve ilk defa aşkı tadıyor. Kız da erkek de. Çok saf, çok çocuksu, insanın böyle içinde çiçekler <laughs> açıyor gerçekten. Çok safça yaşadıkları bir aşk ve arkadaşlık ilişkisi. İnsanın yoğun duygular hissettiğinde içinde aslında farkında olmadan söylediği şeyler ve yaşadığı hislerin yoğunluğu bu çizgi filmde sesli bir şekilde o düşünceleri ve hisleri duyuyorsunuz. Çok tatlı. Ya tavsiye ederim bak, açın izleyin. Zaten çok uzun değil bölümler, işte 25 dakika. Tavsiye ediyorum şiddetle. Onur'un arkadaşının tavsiyesi üzerine bir tane dizi izledik. İsmi Black Rabbit. Dizimiz bu. Mini dizi. Jude Law oynuyor. Bir dizi bu kadar mı gerer bir insanı? Dizinin yani herhangi bir bölümün ilk bir dakikasında gerilim başlıyor. O müziği bir dayıyorlar. Gerim gerim izledik. Gerçekten gerilimse gerilim. İşlenen suçlar var. İşte saklanan sırlar var. Türlü türlü belalara bulaşmalar var. 8 bölümlük bir dizi. Her bölümü neredeyse 1 saat. Eğer gerilim dizilerini seviyorsanız dediğim gibi bunu size tavsiye ederim. House of Guinness. Bu diziyi çok merakla bekliyordum. Güzel dizi. Başta açıkçası çok sarmadı. Ben böyle gerçek hikayeler üzerinden giden dizileri çok seviyorum. Bu diziyi beğendim. Fakat beğendim demek için yani birkaç bölüm izlemem gerekti. Kötü değil. Çok daha iyi olabilirdi bence. Şöyle anlatayım öncelikle. Guinness bir İrlandalı aile. Bu İrlanda ayaklanması zamanlarında da büyük rol oynamış bir aile. Guinness biraları var zaten çok meşhur. Zaten o kültürün içinde de yaşadığım için şu anda özellikle merak ederek bekledim. Biraz hikayeyi süslemek için olmayan şeyler koymuşlar. Güzel bir yapım. Büyük bütçeli bir yapım. Dizinin diğer sezonları da gelecektir diye düşünüyorum. Bir dizi film arayışındaysanız bunların arasından birini seçebilirsiniz. Tavsiyemdir.